Merhaba herkese. Mistik Öğretiler kanalına hoş geldiniz. Ben Minerva. Şimdi mükemmel bir kartla yine karşınızdayız. Bu da Para Dokuzlusu. Para Dokuzlusu gerçekten çok şanslı bir kart. Düzü tersi her şeyi çok güzel bir kart. Bize çok güzel mesajları var. Şimdi Para Dokuzlusu'nun kariyer, aşk ve evet hayır anlamlarındaki e, durumlarını inceleyelim. Şimdi Para Dokuzlusu'na önce bakalım. Para Dokuzlusu'nda gördüğünüz kadın e, oldukça varlıklı. Zaten görüyorsunuz çok şık giyinmiş. Böyle sapsarı bir e, elbise, işte artık pelerin mi diyeyim. İşte kafasında kırmızı bir taç, efendime söyleyeyim mükemmel bir bahçede. İşte üzümler böyle dallardan sarkıyor artık, bağlardan sarkıyor. Yani böyle işte paralar altında bol bol olmuş. Efendime söyleyeyim yani tam bir lüks hayat. Bolluk, bereket, mükemmel bir ekran yani. Gördüğümüz resim bizim için harika bir resim. Ve üstünde de işte paraları var, arkasında evi var. Gördüğünüz gibi sağ üstte böyle bir saray gibi bir evi var ve gelişebileceği dağlar var. Arkasında gösteriyor yani hani e, bu, bu zevkimizin daha nerelere uzayabileceğini de gösteriyor, daha bu zenginliğimizin gibi. Kendi kendisini yetiştirmiş ve elinde de bir tane e, hani buna yani eğitilmiş hani kartal olabilir, doğan olabilir, hani bu tip hayvanları işte çünkü eldivenle giydiği için yırtıcı bir kuş olduğunu görüyoruz. Burada da aslında onun zekasını ve kendisine olan özgüvenini gösteriyor. E, para dokuzlusu o yüzden oldukça pozitif bir kart. Eğer düz gelirse bolluk, bereket, lüks hayat, kendine yetmek, finansal özgürlük, kendisini yeniden inşa etmek gibi düşünebilirsiniz. Sıfırdan başlayıp harika bir hayata merhaba demek. Ters geldiğinde de işte kişisel değerlerimizi düşünmek, işe fazlaca yatırım yapıyor olmak, birçok işe koşturuyor olmak. Yani aslında maddesel anlamda yine bir bolluk var. Fakat bu noktada belki biraz kendimizi yoruyor olabiliriz gibi düşünebilirsiniz. Ee, önce aşk anlamında bakalım. Aşk anlamında para dokuzlusu artık yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Düz geldiği anlamda. Ne demek bu para dokuzlusu? Biz emeği verdik. İnce ince karşımızdaki kişiyi işledik. İstediğimiz tava getirttik ve artık bunun meyvelerini toplamanın ve yemenin zamanı arkadaşlar. Para dokuzlusu ilişki için bu anlama geliyor. Ne anlama geliyor? Ben bu işi getirdim istediğim raddeye, ya artık işte çıkarız ya artık nişanlanırız, evleniriz, tatile gideriz ya da herhangi bir şey. Şu an kendinizi şımartma zamanı. Artık taktik taktik yok. İlişkiyi yaşama zamanı, en güzel, en tatlı zamanına geldiğinizi gösteriyor.
Para dokuzlusu ters geldiğinde ilişki anlamında da birazcık içimize dönmemiz gerektiğini gösteriyor olabilir. Birazcık şöyle bir anlamı olabilir. E, vaktimizi ilişkimizle harcamak yerine ya da işte e, evliliğimiz üzerine harcamak yerine birazcık daha işte işlere koşturuyor olduğumuz ve ne kadar paramız, maddiyatımız olsa dahi bu para ve maddiyatı arttırmak için kendi değerlerimizi birazcık azalttığımızı, kendimize yaptığımız durumları biraz azalttığımızı gösteriyor. Hani bu noktada belki para dokuzlusu ters geldiğinizde ilişkinize biraz daha vakit ayırmanız gerektiğini düşünebilirsiniz. Kendinize yatırım yapmanız gerektiğini düşünebilirsiniz. Kariyer anlamında para dokuzlusu kesinlikle müthiş bir kart. Zaten para e, serisi biliyorsunuz ki maddeyi, materyali temsil ediyor. E, belki bir ev alabilirsiniz, bir şeyler yapabilirsiniz. Hani genel hayatınızla ilgili düşünüyorum. Çok bir zenginlik çünkü. Kendinizi şımartmanız gerektiğini ve harcamadan kaçınmanız gereken bir durum olmadığını gösteriyor. Tabii siz yine abartmayın da. <laughs> Yani bence de yani bilemiyorum. Şimdi ben birazcık da burcum gereği böyle çok savurganlığı sevmem. Ama var olan akarken geldi, siz doldurdunuz. Şu an zaten doluysa eğer tasınız, tabii ki üstüne harcayabilirsiniz. Bu noktada da küçük bir böyle bir uyarıda bulunalım. Para dokuzlusu evet kendi kazandığımız bolluğu zaman gösteriyor. Evet, bunu harcayabiliriz ama dediğim gibi tas doluysa harcayacağız, okey? E, ters olduğunda da e, yine böyle maddiyatınız var ama maddiyatınız nasıl var? Haftada yetmiş saat çalışıyorum mesela, düşün. Haftada yetmiş saat çalışıyorum efendime söyleyeyim, maddiyatım var ama ne harcayabiliyorum, ne yiyebiliyorum, ne içebiliyorum ters olduğunda. E bu ne yapıyor bana? Param var ama hayatım fakir fukara gibi yaşıyorum. Burada da diyor ki yani kendinizi birazcık dizginlemekten korkmayın. Kariyerimi top noktaya getireceğim, çok para kazanacağım diye kendinizi harcamayın, hırpalamayın. Birazcık da kendinize önem gösterin diyor para dokuzlusu. Kendinize nasıl önem göstereceksiniz? Nasıl kendinize yatırım yapabilirsiniz kariyerinizle ilgili? Bütün dolabınızı baştan yaratabilirsiniz mesela. Hani çünkü para dokuzlusu maddi olarak buna yeterli olduğunuzu gösteriyor aslında bu tarot kartında. Tabii ki yani herkes kendi bütçesine göre gardırobunu baştan yaratmazsın. Efendim kendine yeni birkaç tane tişört alırsın, bluz alırsın gibi gibi. Hani bunlara evet yapabilecek kabiliyetin var. Birazcık kendine bak.
Ve birçok işe koşturma. Mesela kariyer anlamında bu aslında annelere çıkan bir kart da olabilir ters çıktığı durumlarda. Çünkü anneler hem annelik yapmaya çalışıyor, hem kariyer yapmaya çalışıyor, hem hepsini koşturmaya çalışıyor. Bu onların üstünde büyük bir stres oluşturuyor. Yapabilirler tabii ki. Biz kadınlar olarak her şeye kadiriz. Mükemmel bir şekilde de yaparız ama diyor ki bu stresin farkına var ve kendini rahatlatacak bir şeyler yap. Bir şeylerden ufak tefek ödünler verip işte mesela çocukları bir gece eşine bırakıp ya da işte annene bırakıp kayınvalidene bırakıp kendine bakacak bir şeyler yapabilirsin. Kendini mutlu edecek, rahatlatacak bir şeyler yapmalısın diye size bir uyarıda bulunuyor. Para dokuzlusu da böyle de bir kart, yani güzel uyarılarda bulunuyor <laughs> bence. Kendinize bakın, kendinizi şımartın diyor. Para dokuzlusu. Peki para dokuzlusu başarıyı, işte bir kazançları, güveni, yeni bir ev almayı temsil ediyor olabilir. Yeni ve büyük satın almaları gösteriyor olabilir. Belki bir arsa satın alacaksınızdır. Toprakla da oldukça yakın ilgili tabii. Ee, çok güzel, işte fazlasını elde ettiğimiz bir zamana geçtiğimizi gösteriyor olabilir. Düz geldiyse. Ters geldiyse de biraz daha, şimdi tabii para dokuzlusu biraz daha şöyle bir şey de veriyor. Ee, birazcık o ağzımızı kapalı tutacağız. Hem maddi hem manevi konularda. Yani biraz ketum olmamız gerekiyor. Çünkü bu kadının kendi öz e, değerlendirmesi ve öz e, nasıl disiplini çok kuvvetli. Ters geldiği durumda bu öz disiplin, bu hani elinde tuttuğu doğan ya da şahin var ya, o bizi gagalayabilir arkadaşlar. Çok fazla konuşursak bizimle ilgili dedikodular ortaya çıkabilir ve bu dedikodular da dönüp bize geri kötü manada dönebilir. Bu yüzden de birazcık e, konuşmamayı, birazcık ketumluğu seçmemiz gerekebilir. Dikkat. Yani para dokuzlusunun ters anlamında böyle bir dikkat unsuru da var. Şimdi onu atlamadan geçemeyeceğim. Birazcık böyle hani yorulmuş e, hissedebilirsiniz. Dediğim gibi hani o hayat tarzınızı, e, yaşamak istediğiniz hayat tarzınızı oluşturmuş olabilirsiniz. Fakat bundan yorulmuş olabilirsiniz ters geldiğinde. E, peki evet kartı mıdır, hayır kartı mıdır? Tabii ki e, düz geldiğinde bir evet kartıdır ve oldukça güzel bir evet kartıdır. Başarıyı, kendi kendinizi oluşturduğunuzu gösterir. Yani kişisel başarınız olur bu. Şansla ya da bir şeyle gelecek bir şey değil. Kendim sıfırdan geldim buraya koydum diye düşünebilirsiniz. Bu çok iyi bir şey.
Ve evet diyor. E, düzgün bir finansal e, durumu da gösteriyor. Yani hani şu anda evet e, hem birikimim var hem işte kazanıyorum. Harika bir şekilde devam ediyorum. Hiçbir değişiklik yapmama gerek yok düz geldiğinde. Ters geldiğinde ise hayır anlamına geliyor. Üzgünüm. Birazcık da işte böyle şey hani boş işlere çok fazla kafa yoruyorsunuz. Yapmayın. Para kaybedebilirsiniz. Eğer parayla ilgili bir soru sorduysanız ve o ters geldiyse mutlaka para konusunda sessiz oluyoruz. Ee, ve kendimizi aşacak e, harcamalar yapmıyoruz. Ya işte mesela hani nasıl söyleyeyim? Kredi çekmek mesela ya da kredi kartından harcama yapmak. İşte nasılsa bir sonraki ay öderim, işte e, ekonomik durumlar var biliyorsunuz, işte bu ay maaşım yatmadı ama bir sonraki ay ikisi de yatacak gibi düşünüp harcama yapmayın. Bunu gösteriyor para dokuzlusu. O yüzden de hani e, bu yaptığınız planları birazcık erteleyin ve biraz daha realist olun diyor para dokuzlusu ters geldiğinde arkadaşlar. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim.